Merhabalar arkadaşlar, selamünaleyküm. Tarih yine 29 Ekim 2022. Bu kez 3 Mayıs'la 13 Mayıs'ta çektiğim bir video vardı. İcarlamış olduğum bahçenin temizliğiyle alakalı. O zaman söylemiştim. Şimdi o bahçedeyim. Şöyle bir bakalım. O zaman bu bahçenin içinde yediğimiz o kültür bitkisi olan böğürtlen var. Böğürtlenin atası olan çok dikenli yabani bir gür ormanı da dediğimiz bu bölgede. Başka yerde başka isimleri de var da şimdi onlara girmeyeceğim. O 5 Mayıs, pardon 3 Mayıs 13 Mayıs'taki videolarda onu detaylı bir şekilde gösterdim. Onlar o bitkiyle doluydu burası. Temizleyince bir tekrar video atarım demiştim. Yani bayağı bir arası açıldı ama sonuçta temizleme o kadar kolay olmadı. Onu o zamanları biçip bitirdim ama ondan sonra daha 2-3 kez daha biçip temizledim. En son bu noktaya getirebildim. Dediğim gibi arkadaşlar o bitki kolay kolay temizlenmiyor. Ya o bitki bayağı sorunlu bir bitki. Az çok bitirdik, temizledik. Bahçe şöyle görünür hale geldi. Bahçenin eni, boyu, işlenebilecek alanı falan şöyle bir ortaya çıktı. Böyle bahçemizi bir görelim yani. Bahçemizin tam boyu karşıdaki demir direklerden şurada gördüğümüz nar ağacının olduğu yere kadar 70-80 metre boyunda arkadaşlar. Eni de şu kapının olduğu yerden şöyle göstereyim size. Şuradaki yıkık binanın dibinde yine bir nar ağacı var görünen. Onun arası 25 metre arkadaşlar. Burası 1,5-2 dakika 2000 metrekare, hani biz ona 1,5 dönüm ya da 2 dönüm falan diyoruz. Yani 1500 metrekare 2000 metrekare arası bir yer. Bahçenin tam tapuluda görünen ölçüsü 2000 metrekare ama bizim işleyebileceğimiz alan burada 1500 metrekare bir alan. Çünkü yerin içerisinde şurada görünen bir limon ağacı var. Küçük. Yani ağaç değil daha, yani ağaç olmaya doğru aday. İncir ağacının önünde. O biraz yer, bulunduğu yerle ilgili bir sıkıntısı var onun. O bizim yerimizi, alanımızı biraz işgal ediyor. Orada çalışma alanımızı tahrip etmiş oluyor. Tam böyle çalışacağımız, dikeceğimiz arazinin içinde. Yani köşede bir yerde olsa sıkıntı yok. Tam arazinin içinde. Orası bizi biraz yer kaybetti bir zaman. Sonra şu yıkık bina. Eskiden burası bir hayvan barınağıymış arkadaşlar. Zaman içerisinde bakımsızlıktan işte ahşap çatısı çökmüş, kiremitler falan içinde. Oraları da düzenleyeceğiz. Oraları da bir temizleyeceğiz böyle.
Oralarında bir bakımı yapılacak. Şu görünen bölge. Ama tabii biz çatı matı yapacağız. Orayı tarla sahibi kendisi ev yapmak gibi bir niyeti var. Allah nasip ederse inşallah olur. Sonra şurada arabanın olduğu yerde. Şu arabanın olduğu yerde. Hatta şöyle söyleyeyim. Yerde yatan zaten büyük dut ağacının bedenini görüyorsunuz arkadaşlar. O tam şuradaki dutların taze sürgünlerin olduğu yerdeydi. Kestik. Şurada bir kuyumuz var. Kuyunun dibinde de dut ağaçları vardı. Yatık görünüyordu. Şuradaki portakal ağaçlarının üzerinde. Onları kestik. Yine yabani bir şekilde büyümeye devam ediyor dut. Onları tekrar taze sürgünlerini keseceğiz. Ona bir çeki düzen vereceğiz arkadaşlar. Yani dut ağacı tamamen yok etmek gibi bir derdim yok ama yani yabani bir şekilde büyümesini istemiyorum. Ona bir düzen vereceğiz, bir ayar vereceğiz. Şurada bir dut ağacı var yine. Bunu da ayar vereceğiz. Bu da yabani bir şekilde büyümüş. Yani bu öyle büyümeyecek yani. Bu şekilde olmayacak. Ağaç çok gövdeli değil, tek gövdeli şekilde bodur, alçak boylu, alçaktan çotaklanmış bir şekilde bir şey yapacağız onu. Ve hatta yeni sürgünden de şöyle garadut falan aşılayasım var. Siyah dut diyebiliriz onu. Onu aşılamak gibi niyetim var. Yalnız şu kuyunun dibindekini tamamen ortadan kaldırabiliriz. Çünkü kuyu tahrip ediyor. Onu ortadan kaldırabiliriz. Kaldırmak zorundayız daha doğrusu. Şurada evin dibindeki görünen dut sürgünleri var. Dut kökleri var. Onu da mecburen kaldırmak zorundayız. Çünkü ağaç evi tahrip ediyor. Yani bu ev olacaksa ileride bunu tahrip ediyor. Sonra gelelim arkadaşlar. Portakal ağaçlarımız üzerinde dut ağaçları olduğu için ağaçlar gelişememiş. Hava alamadığından şey yapmamış. Bu arada yağmur diye dua ediyor. Şu anda hiç yağmur yağmadı bu bölgeye. Buraya bir şey dikemediğimiz için bir su motoru gibi bir şey de kuramadık. Bunları da sulayamadık. Maalesef bu portakal ağaçlarının bu seneki böyle bir şanssızlığı var. Portakal ağacının tam arkasında nar ağacı var. Dallarının birçoğu gelmiş portakal ağacına yaslanmış. Ve bu da portakalın gelişmesini önlemiş, boğmuş, atmış, kurutuyor yani. Onu da keseceğiz arkadan. Zaten nar ağacı da bayağı bir ihtiyarlamış. Dibinde taze güzel sürgünler var. Onları alıp bırakacağız. Bütün eski narları, ihtiyarlamış, çürümek üzere olan narları söküp oradan alacağız. Bu arada portakallar rahatlamış olacak. Arkada eriğimiz var şöyle. Portakalımız. Şurada da narlarımız var. Şurada da bir narımız var. Onların da çok ihtiyar dalları var. Yabani büyümüş, aşırı geri büyümüş. Merdiven kursan zor toplayabileceğin şekilde almış ağaçlar var. Onların aşağıya doğru indireceğiz arkadaşlar. Böyle aşağıya doğru indireceğiz. Şurada narlarımız var. Şu gördüğümüz alanlar, şu yanık yerler var. Orada O gür dediğimiz bitki vardı. Dikenli bitki. Onları biçtik, yatırdık, yaktık. Ama hala çıkmaya aday. Zaten çıkmışlar hemen. Burayı bir süreceğiz arkadaşlar. Bir devireceğiz. Bu kökleri yüzeye çıkartacağız da. Onun için şu anda henüz zamanım yok. İlk fırsatta onları halledeceğiz. Yaktık arkadaşlar, hemen patlamış. Hiçbir şey olmamış gibi. Gördüğünüz gibi kök yerde olduğu sürece yaksanız da arkadaşlar çıkıyor. Yani bunu kökten halletmek gerekiyor arkadaşlar. Halledeceğiz. Onu kaçışı yok onun. Sonra şunu ilk videomda portakal demiştim. Maalesef çok dikkatli bakmadan konuşmuştum o gün. Bu da limonmuş. Limonumuz o gün için çok bayağı kurumuştu. Kış soğuğunu zor atlatmıştı geçen sene, geçen kışın. Yani biraz toplamış, kendine gelmiş ama tabii bu kış ne olacak onu bilmiyoruz. Bu kış ki don olayı sert olursa bu mandalin, limonun bu kış atlatması bayağı zor. Arazimiz bu arkadaşlar. Burada yapılacak daha çok işimiz var. Yaptıkça size onlara videolarını çekip yayınlayacağım. Buradaki amacımız şu arkadaşlar. Bu araziyi almaktaki, icarlamaktaki, bu kadar uğraşmaktaki, masraf etmekteki amacım şu. Genelde tarım dediğiniz zaman kimyasal gübre ve zirai ilaçla yapılıyor. Buna da konvansiyonel tarım deniyor. Ben konvansiyonel tarım yapmak istemiyorum arkadaşlar. Daha geleneksel, kimyasal gübre kullanmadan, zirai ilaç kullanmadan tarım yapmak istiyorum. Biraz zor olacak. Çünkü ata tohumlarımızdan bundan 20 yıl, 30 yıl, 40 yıl, 50 yıl, 60 yıl önceki tohumlar yok. O ata tohumlarımızdan maalesef kalmadı. Genelde piyasada bulunan bütün tohumlar hibrit. Hibritlerde kimyasal gübre olmadan verim yapmıyor. Birazcık sadece hibrit değil, yani hibritliğin genetiğiyle oynanmış tohumlar olduğu için biraz sıkıntılı ama biz yine de ata tohumu falan bulabilirsek buraya ata tohumuyla ya da hibritle kimyasalsız, gübresiz bir tarım yapacağız. Ne kadar yapabiliyoruz, ne kadar yapamıyoruz. Ata tohumuyla hibrit tohumların arasındaki farkı kimyasal gübre ve ilaç kullanmadan verimini göreceğiz arkadaşlar. Hangisi daha iyi verim yapıyor ya da yapamıyor. Gübre ve kimyasal gübre ve ilaç olmayınca. Ona bakacağız arkadaşlar. Tarımla ilgili bilgilendirmeler yapacağım. Bu arada şunu söyleyeyim. Tarım yapmak kolay iş değil arkadaşlar. Hele şu 2022 yılı içerisindeki maliyetlerin 2-3'e katlamasıyla beraber birçok kişiye şöyle anlatayım, daha net anlar. Mazot 8 liradan 22 liraya, 26 liraya pardon çıktığını biliyor herkes. Araç kullanan herkes de yakıt alıyor, akaryakıt alıyor.
Buradan pay biçerseniz arkadaşlar maliyetlerin ne kadar yükseldiğini anlarsınız. Sadece mazot değil, gübresi, ilacı ve diğer kullandığınız tüm aparat ve ekipmanları fiyatları 3'e katladı. Yani tarım yapmak artık eskisi kadar kolay değil. Eskiden de kolay değildi. Artık şu anda neredeyse imkansızı zorluyoruz. Yani bu işleri yapabilmek için. Onun için pazara çıktığınızda şu pahalı bu pahalı diyorsunuz ya. Yani bir gün onları da bulamayabilirsiniz bu gidişte. Onu da söyleyeyim. Dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Yine görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.